Ocak ayında kayısı olur mu demeyin. Adana'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklığı nedeniyle kayısı ağacı meyve verdi. Ülke genelinde havalar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne göre havalarda bir değişiklik olmayacak. Bu sıcak hava Adana'da da kendini gösterdi. Haziran ayında anca yetişen kayısı ağacı bu yıl Ocak ayında hem çiçek açtı hem de meyve verdi.
Bir iki yıldan beri, hatta iki üç yıldan beri bunlar zaman zaman zamansız olarak çiçek açıyor ve meyvelerini veriyor. Tabii ileri tarihlerde e, daha güzeller oluyor ama şu mevsimde daha önce şöyle bir, e, bir on beş yirmi gün önce güneşlerin değmesi ve ısınması bu çiçeği açmasına ve bu meyvenin vermesine neden oluyor.
Bahçesindeki kayısı ağacının meyve verdiğini gören Mehmet Gültekin, ağaçların mevsimsel şaşırma olayı yaşadığını aktardı.
Şubat, Mart aylarında, Mayıs'ın sonunda da bu olurdu. Bazen Haziran'da oluyor şu anda, bazen Mayıs'ın sonunda gene oluyor. Ama bu şaşırtma olan çiçekler erken yetiyor ve bunların da tadı olmuyor.